Dediğimiz gibi akan şifreleri ikiye ayırdık. Senkron akan şifrelerden bahsettik ve aktif saldırganın bu şifrelere saldırdığındaki etkisinden bahsettik. Şimdi asenkron akan şifrelere bakalım. İsmi biraz yanıltıcı olabilir. Asenkrondan kasıt şu, yine iki taraf senkron olmak zorunda ama senkronizasyon bir şekilde bozulursa bir noktadan sonra şifreli metin bitleri karşı tarafa düzgün giderse bu şifrelerde senkron kendi kendine yeniden sağlayabilmektedir. Bunun da öz, e, olabilmesinin temel nedeni şu. Asenkron akan şifreler bir sonraki iç durumu belirlerken anahtar bitlerini ve daha önceden ürettikleri ve karşı tarafa yolladıkları şifreli metin bitlerinin son T tanesini kullanırlar. Yani şifreleme işlemi başladıktan bir noktadan sonra ürettiğiniz şifreli metin bitlerini iç durumu belirlerken kullanıyorsunuz. Ee, aktif bir saldırgan şifreli metin bitlerini değiştirirse, silse ya da ekleme yapsa bile deşifre eden kişi T adet şifreli metin bitini düzgün şekilde aldığı anda senkron tekrarlanmış olur. Çünkü bu T adet şifreli metin bilgisi ve anahtar bilgisiyle iç durumu oluşturuyoruz. Bu sayede iki tarafta aynı iç durumu olacağı için senkron sağlanmış olacak. Dolayısıyla aktif saldırganın yaptığı değişiklikler sadece T adet bitin düzgün deşifre edilmesini engelleyebilir. Ee, ama e, senkronlarda olduğu gibi burada da e, verinin bütünlüğünü sağlanıp sağlanmadığını kontrol etmemizin bir yöntemi olmadığı için bu tür akan şifrelerde de verinin bütünlüğü ve veri kaynağının doğrulanması için ek önlemler alınmalıdır. Dediğim gibi mesaj doğrulama kodları burada kullanılabilir ya da e, akan şifrelerden vazgeçip e, bir e, Authenticated Encryption algoritması kullanılabilir. Burada senkronlardan bir fark şu, akan, e, asenkron akan şifrelerde. E, senkron akan şifrelerde aktif bir saldırgan varsa haberleşmeyi bozacağı için bit ekleyip bit sildiğinde e, deşifre işlemi bozulacaktır. Dolayısıyla haberleşemez hale geleceksiniz ve burada sistemi kullanan kişiler bir saldırıya uğradıklarını tahmin edebilir hale geliyorlar. Ama asenkron akan şifrelerde senkron bir noktadan sonra kendini geri sağladığı için e, aktif saldırganın varlığını kontrol etmek, e, tahmin etmek o kadar kolay olmamaktadır. Bazı e, şu ana kadarki literatürde kullanılan akan şifrelerden bahsedelim. E, bunlardan en bilindiği belki de A beş bir algoritması. Bu üç G'ye kadar dediğim gibi G S M standartıydı. Bu slaytların en başında yapısını görmüştük. E, R C dört dediğimiz R C dört e, algoritması ise ilk e, kablosuz haberleşme protokollerinde kullanılıyordu. Wired Equivalent Privacy dediğimiz e, kablolu internetle aslında aynı güveni sağlayacak bir protokol ismi düşünülerek tasarlanmış bir şeydi. Çoğu modemimizde e, W P A, W P A iki gibi protokoller yerine W E P'e dönmemiz mümkün. Ya da modeminiz eski ise, routerınız eski ise W E P kullanılıyor olabilir. Eğer bunu seçerseniz şifreleme algoritması R C dört akan şifresi oluyor. Bluetooth'ta da E sıfır diye bir akan şifre kullanılmakta. Gördüğünüz üzere bunların üçü de aslında haberleşmeyle e, ilgili akan şifreler. Bunun sebebi şu. Eskiden akan şifreler, ki A beş birin yapısına bakarsanız çok basit bir yapıydı. Çok hızlı çalışıyorlardı. Dolayısıyla seksenli doksanlı yıllardaki üretilen akan şifreler blok şifrelere göre çok daha hızlıydı. Dolayısıyla haberleşme alanında genellikle akan şifreler tercih edilmekteydi. Ama e, hafif kriptografi, yani lightweight kriptografi dediğimiz alan gelişince blok şifreler aşırı hızlı hale geldi ve pratikte artık e, güvensiz olan akan e, şifreler, bunlar kırıldığında yerlerine blok şifreler geldi. Mesela A beş bir kırıldığı için şu anki standart A beş üç aslında Kasumi ismi verdiğimiz bir blok şifre. Dolayısıyla G S M görüşmelerimiz artık akan şifreyle değil, bir blok şifreyle şifrelenmektedir. Ee, ama dediğim gibi eğer e, G S M operatörünüz, baz istasyonunuz ya da telefonunuz bu yeni algoritmayı desteklemiyorsa A beş bir ile görüşmek zorundasınız ve bunu o an sizin etrafınızda olan birisi çok basit bir donanımla haberleşmenizi dinleyebilir. Ya da hangi baz istasyonundan dolayı sinyal yolluyorsanız oraya yakın birisi aslında bütün cep telefonu görüşmelerinizi dinleyip kırabilir. S M S'lerinizi de takip edebilir. Dolayısıyla A beş birin artık hiçbir şekilde kullanılmaması lazım. Ama bildiğimiz kadarıyla Türkiye'de ve çoğu ülkede hala bazı görüşmeler A beş bir ile şifreleniyor. R C dört ise yine tamamen kırıldı. Dolayısıyla siz e, router'ınızın ayarlarından W P A gibi ya da W P A iki gibi daha güvenli bir protokol yerine bu eski protokolü kullanırsanız e, wireless şifrenizi, parolanızı yani rahatlıkla sızdırabilirsiniz ki e, galiba bir saniyeden kısa sürmektedir bunu kırmak. Yani dolayısıyla e, böyle bir yakınızda router varsa hemen parolasını ele geçirebilirsiniz ki e, böyle bir yazılımı yazmak zor olmadığı gibi hazır yazılımlarda zaten bunu yapmaktadır. Ama bildiğim kadarıyla Bluetooth standartında birçok atak olmasına rağmen pratikte direkt kıran bir atak olmadığı için hala E sıfırı kullanmaktayız. Tabi blok şifre alanında çok gelişmemize rağmen akan şifreler hakkındaki akademik bilgimiz çok olmadığı için e, iki bin dört yılında akademisyenler bir yarışma duyurdu. E-Stream dediğimiz bir yarışmaydı bu. Ve otuz dört aday algoritma başvurdu. Bunlardan yedi tanesi iki bin sekiz yılında final portfolyosunda duyuruldu. Yani yarışmanın kazananı olarak düşünebiliriz bu yedisini. Ama dendi ki e, henüz bunları standartlaştırmak için çok erken, daha uzun süreler analiz edilsin ve ondan sonra e, hangilerinin standart olup olmayacağını yine akademi karar versin gibi düşünüldü. Bu yedi taneden üç tanesi donanımda daha iyi performans verilecek şekilde tasarlanmıştı. Bunların ismi Grain, Mickey ve Trivium. Yazılım içinse H C yüz yirmi sekiz, Rabbit, Salsa ve Sosemanuk bu final portfolyosunda yer aldı. Bunlardan ilk olarak Trivium e, iki bin on iki yılında I S O standardı oldu. Ama biz kullanılmasını hiç tavsiye etmiyoruz. Çünkü anahtar, gizli anahtar uzunluğu Trivium akan şifresinde seksen bit ki günümüzde seksen bit e, önemli bir güvenlik sunmamaktadır ve kolaylıkla kırılabilmektedir. Tabii kolaylıktan kastım normal kullanıcılar için değil ama yüksek işlem gücüne sahip olan birimler için bu çok zor olmayacaktır. Buradan Salsa yirmi aslında e, birçok standartlarda yer edinmeye başladı ve e, farkında olmadan aslında arka planda bazı uygulamalarda Salsa kullanıyoruz. Bunların birkaçına şöyle örnek verebiliriz. Salsa iki bin beş yılında e, D J Bernstein tarafından tasarlandı ve E-Stream yarışmasına yollandı. E, daha sonra üzerinde bazı değişiklikler yaptı. iki bin sekiz yılındaki o değiştirilmiş haline Cha-Cha ismini verdi. Aslında bunlar hep Latin danslarının ismi. Yani burada Rumba vesaire gibi versiyonları da var aslında bu şifrenin. Ve henüz hiçbir yerde standart olmamışken Google, e, kendince bir karar aldı ve T L S'teki R C dördü Cha-Cha yirmi ile değiştirdi. Çünkü R C dört dediğim gibi zaten kırılmıştı ve kimse bunu kullanmıyordu. T L S'in eski sürümlerinde kaldığı için orada duruyordu. E, çünkü artık T L S'te sadece A E S blok şifresi kullanılıyordu. Kimse R C dördü kullanmıyordu. O yüzden Google buradan R C dördü çıkartıp Cha-Cha yirmi koydu yerine. Tabii, e, bunu neden yaptığını başta insanlar anlayamadı. Çünkü A E S gibi zaten güvenli bir şifreleme algoritması varken yanına ikinci bir taneye gerek yok gibi düşünüldü. Çünkü günümüz işlemcileri, hatta iki bin on yılından beri üretilmiş Intel ve A M D işlemciler aslında donanımsal olarak A E S şifreleme, e, instruction'larıyla geliyor. Dolayısıyla bir işlemcinin şifreleme hızı o kadar hızlı ki ikinci bir algoritma ondan daha hızlı olabileceğini düşündüğümüz bir algoritmaya ihtiyacımız yok aslında. Ama Google şunu fark etti. E, tamam, bilgisayarlarımızda A E S çok hızlı çünkü donanımsal olarak şifreleme yapabiliyoruz. Ama cep telefonu, tablet gibi cihazlarda bu instruction'lar yok. Dolayısıyla orada A E S'yi daha hızlı bir şifreyle değiştirirsek, e, Mesela Chrome tarayıcısında bunu yaptılar. Siz e, bilgisayarınızda Chrome kullanıyorsanız aslında şifreleme işlemleriniz sırasında Google'la haberleşirken A E S kullanıyorsunuz. Ama cep telefonu ya da tabletinizde Chrome tarayıcınız varsa R C dört kullanıyorsunuz. Pardon, ChaCha kullanıyorsunuz e, A E S yerine. Çünkü e, bu tablette daha hızlı olmasını sağlıyor ya da cep telefonunuzda, hem de bu sayede daha az batarya harcadığınız için cihazınızın pil ömrü daha uzun oluyor. Google'un bu yaklaşımını aslında ilerleyen zamanlarda herkes de takip etmeye başladı. Mesela OpenSSH da ChaCha'yı A E S'nin yanında kullanmaya başladı. WireGuard V P N protokolünde de ChaCha kullanılmaya başlandı. Daha sonra birçok işletim sistemi rastgele sayı üreteçlerin içine e, Salsa ve ChaCha'yı koydu. Linux kernel'de versiyon dört nokta sekizden itibaren dev urandom device'ında veri üretirken ChaCha'yı kullanmakta. Ve sonunda da T L S bir nokta üçte A E S'nin yanında şifreleme için ChaCha da standart oldu. Bunun için R F C yedi bin dokuz yüz beş dokümanına bakılabilir. Dolayısıyla elimizde aslında internet trafiğini şifrelerken iki tane şifreleme algoritması var. Biri A E S blok şifre, diğeri ChaCha, o da akan şifre.